Başarılı olmak için çok çalışmamalısın. Amerika'da bir tane araştırma yapılmış. Bir konuda her gün öğrenmeye on sekiz dakikanızı harcarsanız o konuya dair, o konuda öğrenmek isteyen diğer insanların yüzde doksan beşinden daha önde oluyorsunuz. Ama mesela burada ben varım. Ben günde on sekiz dakika değil, bir yıl boyunca bu arada o dediğim şey. Ben günde on sekiz dakika değil, günde üç dört saat YouTube hakkında çalışıyorum, düşünüyorum, e, videolar izliyorum, öğreniyorum vesaire vesaire. Ve bunu ben bir senedir yapmıyorum, bunu dört beş senedir yapıyorum. Mesela benimle nasıl kapışacaksınız? Veya bir örnek verelim, Messi. Geçen bir tane Reels izledim mesela. Adam işte herkes saat altıda gelirken çalışma şeyine, pardon onda gelirken Messi saat altıda gel- geliyormuş. Şimdi videonun başında dedim ki, e bu dediklerim çalışmayla alakalı değil mi? Evet, çalışmayla alakalı. Videonun başında dedim ki başarılı olmak için çok çalışmamalısın. Şundan bahsediyorum. Fight Club'ın bir sahnesi var. Tyler Durden diyor ki,
Ah, self-improvement is masturbation. Now self-destruction.
kişisel gelişimin mastürbasyondur. But self-destruction, kendini kırma, asıl mesele oradadır diyor. Bunlardan bahsedelim biraz. Ne demek bu olay? Bir boksör düşünün. Bu boksör kişisel gelişimde. İşte gidiyor günde bir saat boks yapıyor. Kendi geliştirdiğini, geliştirdiğini düşünüyor. Boks torbasıyla her gün çalışıyor. Bir de e, self-destruction'ı düşünelim. Adam geliyor, çıkıyor. Her gün dayak yiyor. İnanılmaz bir şekilde boksör olmak istiyor bu adam. Ve işte günde bir saat e, kum torbasıyla çalışıyor. Sonra çıkıyor gide, gidiyor ringe. Profesyonel bir adamla her gün dayak yiyor. Hangisi daha çok başarılı olur? Kişisel gelişimde olan mı yoksa o iş için kendine adayan mı? İşte bu videoda biraz adanmışlıktan bahsedeceğiz. Adanmışlık, bak bakın bu kelimeyi unutmayın. Bence bu hayatta başarı istiyorsanız kendinizi adamanız lazım. Açık ve net. Çok çalışarak değil, kitap okuyarak değil, video izleyerek değil. Tamamen kendinizi sadece adamanız lazım. Bu dediğimi unutmayın. Adanmışlığı da biraz açmak gerekirse. Bakın, adanmışlık için sevmeniz gerekiyor bir şeyi. Çok sevmeniz gerekiyor. Sevmediğiniz bir şeye kendinizi adayamazsınız. Mesela bir işte çalıştığınızı varsayalım. dokuz beş bir işte. Bunu muhtemelen kendinize adamadığınız veya öğrencisiniz. Öğrenciyle kendinizi adamadığınız muhtemelen. yüzde doksan dokuz nokta dokuzunuz. Neden? Çünkü bunu zorunlu olarak yapıyorsunuz veya çok sevmiyorsunuz. Ama sevdiğiniz bir şey bulduğunuzda ve bunu, buna kendinizi adadığınızda zaten en iyi oluyorsunuz. Çok çalışmanıza da gerek yok. Çalışmak doğalından geliyor. Ee, verimli çalışıyorsunuz vesaire vesaire. Mesela bazı insanlar bana yorumlarda yazıyor. Abi şunu şunu yaptım, şunu şunu yaptım, işe yaramadı tarzında. İşte YouTube, YouTube'la alakalı. Ama bakıyorum yani kafa yapınız adanmışlıkta değil, anladınız mı? Kafa yapınız adanmışlıkta olmalı. Yani ne gerekiyorsa yapmanız gerekiyor bir kanalda gelişmek için. Benim hep kafa yapım bu oldu. Ne gerekiyorsa işte doğru editi yapmayı mı öğreneceğim, yeni program mı öğreneceğim? Ne gerekiyorsa abi. Adandım çünkü. Ben bu konuyu yapacağım. Bu kadar basit.
Bakıyorum işte bazılarınıza adanmışlık hissedemiyorum. Yapıyor bir şeyler, tamam diyor, olmadı. Abi gerçekten istiyorsan, gerçekten seviyorsan adarsın kendini ve başarılı olursun. Ha diyelim YouTube'da adanmışlık hissetmiyorsun. O zaman başka bir şeye geç hayatta. Yani özellikle yaşı küçük olanlar için söylüyorum. Yani yaşı büyük olanlar için de sevdiğiniz bir şey illaki her, her insanın sevdiği bir şey var bu dünyada. Bunu düşünün, bulun, kendinizi buna adayın, başarı ve para zaten gelecek. Ben hani ileride hiçbir şekilde dokuz beş bir işte çalışacağımı düşünmüyorum. Yani öyle bir hayal bile, yani aklıma bile gelmiyor. Açıkçası söyleyeyim, hani zaten ünlü ve zengin olacağımı biliyorum. Hani o yüzden sevmediğim bir işte çalışmayı bilmiyorum. Ama böyle bir işte olanlar için de e, yol haritanız şöyle olabilir. Zaten para kazanıyorsunuz buradan üç beş, hani yaşamaya kadar veya ne kadar kazanıyorsunuz bilmiyorum da. O sevdiğiniz yeni şey hakkında bilgiler öğrenmeye başlayın. Günde on sekiz dakika öğrenirseniz yüzde doksan beşin önüne geçiyorsunuz bir yılda. Günde bir saat öğrenirseniz, çalışırsanız, sadece öğrenmek değil. Bu işin içinde self-destruction olmanız lazım. Destruction demek parçalanmak demek. Yani kişisel gelişimde olmayın, video izlemeyin. Video izleyin ve kendiniz deneyin. Parçalanın, zamanınız gitsin. Başarısız olun. Ancak böyle başarı gelir. Ee, ne diyordum? Yani işte bunları yapın ve bir zaman sonra başarılı olmaya başladığınız zaman zaten işinizden ayrılabilirsiniz. Ayrılabilirsiniz. Biraz hızlı konuştum. Dostlar kısaca bugün bunlarla bahsetmek istiyordum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi adanmışlık kelimesini unutmayın. Adanın. Bu hayatta adanmışlıkla başarı geliyor. Yani bu tarihte iz bırakan insanların hepsi, unutulmayan insanların hepsi adanmışlıkla bu noktalara geliyorlar. Bay bay.